Ya.
O bana salladığınız platformda
Bu ablanın adı ne?
Ece Ronay.
Bir dakika.
Karpuzcu.
Karpuz abla.
Chat siz biliyor musunuz?
<laughs>
Karpuz mu? Ne karpuz lan?
Karpuz
Karpuzcu işte.
Karpuz şarkısı var bilmiyor musun?
abla.
Yo.
Nasıl biliyorsun ya?
Karpuz koydum.
Hayda! Hayda!
Hazır mısın?
Bu karamela macı, macı değil mi abla?
Evet,
O o.
Evet.
karamela.
İşte babacı abla.
Bu abla hep aç mı? Karamela. Karamela yiyecek bir şey değil mi lan?
Ne?
Ya kader.
Karamela.
Karamela ne lan? Evet.
Var ama bir yok.
Karpuz değil.
Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma.
Ben bunu biliyorum. Diyarbakır mı yoluna?
Evet.
Evet.
Yoluma. Çok mu gitti zoruna?
<laughs> Karpuz koydum koynuma.
Koynuma. Hey.
Engel çıktı yoluma.
Ege çıktı yoluma.
Diyarbakır yoluna.
Diyarbakır yoluna.
Diyarbakır.
Çok mu gitti zoruna?
Hey.
Bana nerelisin diyorlar.
Tavsiye koydum koyma.
Aman güzel şarkıymış. Sözleri... Abi bu şarkı...
Diyarbakırlıyım diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum?
<laughs>
Diyor, koynumda karpuzu taşıyayım.
Bu şarkıyı niye üç kişi birlikte yazmış onu da tam anlamadım ama neyse. Evet.
E, e, Ferit abi şey diyor.
Müptela sormuş vezir.
Hayatımda bu kadar kötü az şey gördüm diyor.
<laughs>
Ondan sonra ablamız da sinirleniyor işte. Böyle bir açıklama yapıyor.
Ha şarkısında mı diyor?
Evet.
Tabii tabii.
Ayrıca o bana sall
Karamela.
Dur bir bakayım.
Ayrıca o bana salladığınız platformda ben yokum diye varsınız. Ben o platforma girersem hiçbiriniz kalmaz.
<laughs>
Kalmaz.
Ben de vardım ha. Orada ben de vardım. Aynı, aynı gün benim gittiğim gün ha.
Evet evet. O Arka
Aynen aynen.
Ben ha Mito orada arkada saç dik duran böyle.
görünmeyen değil mi sen?
Hani çıktım bak şurada ha köşedeyim.
İlk, ilk görünmeyen değil mi? Şu, şu bulanık blurlu olan değil mi?
Vallahi oradayım lan. Ha komşum ha. Bizim hemen yanımızda orada.
Evet evet.
Numarası falan var. Var var Eray'ın da. Neco arkadaşım. Ramus zaten bizim Ramus. Bir dakika bir şey dur ya. Çevremle hava atıyorum dur.
Neco geliyordu bize amına koyayım.
Neco bize geliyordu lan. Nordu harbi.
O iki sene önceydi.
Unlost arkadaşım. Kemal az önceki aynı komşum o da.
Güzel olmuş.
Bir dakika, bunun kavgası ne ya? Dur bakayım. Ece Ronay Twitch. E, tam yazmadım ki şimdi şey olmasın diye. Böyle yazıyor da çıkmadı anasını satayım. Nono Live. Bak Nono Live'le bir kavgası var mı? Yok. Çünkü neden? Nono Live bir numara. İşte bu. Bravo. Nono Live'a bir alkış alabilir miyim? Nono Live'la kimsenin bir derdi olamaz. Nono Live. Bu- Ece Ronay Nono Live'a gelip beni bitirmelisin.
Ece ablam Nono Live gel bizi
Ama orada şimdi kavga çıkar. <laughs> Nono Live'da kimseye sorun yok.
Teşekkürler, çok sağ ol, eyvallah.
Ferit de arkadaşım. Kanalı çalındığında falan meşrulaştık. O da arkadaşım. Bunu konuştuk kaç kere yani.
Sonra tanımamıştı seni abi.
TikTokçu kız demiş ben Twitch'e
Oğlum tanıdı lan. Tanıyor beni.
girersem orada kimse kalmaz. Ya amına koyayım bunu da yani.
Durun oğlum.
TikTokçu kız demiş ben Twitch'e girersem orada kimse kalmaz. Ya amına
Orada kimse kalmaz. C E O olarak demiş ki herkes platformu bırakır gibisin. <laughs> Böyle.
koyayım bunu da yani.
Aman aman bu da geldiyse ben bunu silerim. <laughs>
Yani girsinler abi, sanki elini kolunu tutan var ya insanların. Ne abi bu Twitch'te yayın açmak paralı falan mı yani?
Nono Live, Nono Live.
bir milyon dolar verip mi yayın açılıyor amına koyayım? Girsin açsın ya.
Nono Live'de öyle bir durum yok arkadaşlar.
Nono Live'da yayın açmak bedava.
Senelerdir aynı şey ya. Herkes böyle ben Twitch'e girsem kimse orada yok ederim orayı falan.
Nono Live'a herkes girebiliyor.
E, edin abi. Edin abi.
Bir saniye bir şey düzeltmem lazım. Bir sıkıntı çıkmasın. Bir saniye arkadaşlar.
O yukarıyı değil yukarıyı.
Nono Live.
Nonoflex.
Nonoflex.
Bir saniye hallediyorum, hallediyorum. Hallediyorum, hallediyorum. Heh, başlıkta da var. Amına koyayım bunu nasıl yapsak ya? He he tamam.
Edin, kimler kimler denedi. üç yüz dört yüz izlendi yani sonra. Lütfen etsinler ya. Ben onu istiyorum ya. Rica ediyorum gelsinler bizi yok etsinler Twitch'te. Bakayım nasıl yapıyorlar.
Nono Live'da.
Keycan Cakan altıncı ayın kutlu olsun. Dark Spar'da kırk sekiz aydır. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah.
Dur ben de bir bağışları okuyayım. Aman bomboş. He.
yirmi yedi inç monitör oyun için büyük olur mu sence?
Lan ne alakası var?
Ece, Ece ablamın dediğini biliyor musun peki sen Ferit abi hakkında?
Nerede?
Aa.
Allah aşkına. Aa, dedi ya chat ver.
Yani bu kadar. Hadi sor ya.
Ece Twitch fenomeni W T N C P.
Bu ne tripler ne ne ya bu niye hadi sor ya.
Uykudan kalkıp gelmiş galiba.
Zorla amına çöktürüyorlar sanki.
Hadi sor ya.
Ece
Nasıl arada kat var böyle de demişler. Bak.
Bak burası şey. Giriyorum, videoya giriyorum. Kayıt akıyor, akıyor, akıyor. Hadi sor ya of.
Hadi sor ya.
Ece Twitch fenomeni V T N C P bu kadar kötü bir şeyi nadir gördüm dedi karpuz şarkının içinde diyorsun.
Gerçekten mi? Senin hemen derhal tipine bakıyorum canım. Tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin var.
Nesin amına koyayım? Nasıl anladın onu ya?
Ferit abi.
Neye alkışlıyorlar? Bir de ben şunu anlamıyorum. Ne oldu?
Ha, laf soktu ya.
Ne oldu? Oğlum insanlara insanlara mesaj atabilir.
Abi bir şey söyle, bir şey söyle
Ya bu arada hakikaten at, atma gibi bir durum yok harbiden.
Lan atsa ne olabilir ki?
Tabii.
Ya niye atsın?
Hani hayır attı. Ne oldu? Hani bu böbürleneceği ne olabilir? Oğlum varsayım ya. Diyelim attı amına koyayım. Ne olacak?
Ama atmamış.
Herkes bayılıyor Ece Ronay'a, niye öyle diyorsun?
Anlatamıyorum lan. Oğlum bu, diyelim ki attı attı.
Sen-
Ne olacak?
Bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz.
İşte aşık o yüzden.
Sen şimdi Cener'e laf at bir tane. Cener'e laf at.
Hayır insan İbrahim Yakup Barış Şirin takımı sana böyle girer inşallah kardeşim, bak böyle girsin ya.
Bak biz de yaptık.
Oğlum tamam biliyorum amına koyayım, hepinizden önce biliyorum zaten, rahat ol. Ama hayır bu mesajı atsa ne olur atmasa ne olur, ben de onu anlamıyorum ya.
Bu kadar kötü çok isteğin var.
Bir de bak. Bak bak hani bak. Ey gidey bize kimler kimler mesaj atıyor. Klasik Türk kızı. Ya genellemeyeyim ama klasik Türk kızı.
Bu kadar
Ay herkes bana bayılıyor.
kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok az şey
Sen Allah'ın yarattığı bir kul hakkında hiç diyecek hiçbir şeyim yok bu konuyla ilgili.
gördüm. Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum. Sen bana baksana. Sen benim mükemmel şaheser şarkıma laf ederken Allah'ın seni çarpma ihtimalini hiç düşündün mü sümüklü?
Ee, niye bağırıyorsun?
Gerçekten
Sümüklü mü demiş?
Sinirlenmiş ama.
Bir şey derdik de şimdi yani.
Bir tık, bir tık gerilmiş, bir tık gerilmiş.
Yani.
Sümüklü. Sümüklü.
Oğlum ne çok cırtladı ya.
Nesin yani sen?
Oğlum Ferit de yakışıklı adam ha.
Tipe bak ya.
Ya.
Tabii be.
Ha, yakışıklı.
Ya bu ne ya? Bu nasıl bir hareket ya?
Tükürüyor
Sen burayı nasıl yakaladın ya?
Nesin yani sen?
Aa kulağım acıyor amına koyayım açtığım gibi.
Sütü beni sustur.
Senin suratına gerçekten. Çok mu güzel şeyler biliyorsun? O zaman defol git kendin bir tane şarkı yap. Açayım ben de bir canlı yayında seni inceleyeyim. Ne dersin? Hadsiz. Beğenmiyorsan kapatacaksın ağzını. Tamam mı?
Abi kulağım acıyor benim. Benim kulağım acıyor ya. Bak.
Benim bir kulak vardı.
Kapatacaksın ağzını. Diyeceksin ki ha neyse tamam. Ne diye sallıyor? Kalk git hele. Başka soru sor.
Ece.
İnanılmaz itici ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz mı? Bu daha büyük bir kelime lazım bence buna.
Abi şu kadar, ben şu kadar insana çok üzülüyorum bak. yirmi altı bin dört yüz doksan bir sayı veriyorum ya. Bir de şu şu tribe bak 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 bak, Allah aşkına şu tribe bak bak.
Tamam. Ne diye sallıyor?
Bak geliyor bak. Bak geliyor.
Git hele.
Bak. Şu tribe ben bak.
Başka soru sor.
Başka soru sor. Ya bunu ya şu, şu, şu.
Postlara bak. Triplere bak.
Ee, benim şu, şu sahneden sonra zaten olay şuradan itibaren bitti zaten ya.
Bu yakışır.
Bunu çeken kameranla editör felç olmuştur bence.
Abi Dur dur. De devam et. Eray var, Eray var ya Eray. Erikton'daki. Ona da sallıyor şimdi. Sen devam et. Ona da sallıyor.
Tövbe yarabbim. Eray'a mı sallıyor? Devamında.
Evet evet. Eray'a da sallıyor.
Senin suratına gerçekten. Çok mu güzel?
Ne o çato?
Videonun linki varsa bana salsanıza bir şey bak.
Atıyorum.
İzninizle dislike atacağım ben buna ya.
Ya atma siktir et. Caner atsana çatoya.
Şeyler biliyorsun? O zaman diyor.
Dinlerken koltuk
Kalk git hele. Başka soru sor.
Ece, Eray Özkenar'ın şarkını dinlerken koltuk dinlesin deyip kalkmasına ne diyorsun?
O kim ya? Eray Özkan. Bakayım tipine. Üf, kusura bakmayın, sizi tanımıyorum. Siz beni tanıyorsunuz ama.
Siz Allah.
Avukatlar online. Bir saniye. Bir saniye. Avukatlar online. Klipleri var abi, böyle bir şey demedi çocuk. Tuvalete gidiyorum, siz dinleyin, ben hemen geleceğim dedi. Kalk,
Ya desene oğlum, siz kimsiniz, sen beni tanıyorsun.
<laughs>
Yani bu hayatta tanınan çok şey var <laughs> mesela bu hayatta. Çok şey mesela ne bileyim bilemem.
Mesela.
Bilemem yani. Yani ayakkabıyı da insanlar biliyor ne, ne olduğunu mesela.
Ayakkabı çıkıp diyor musun?
Bok böceğini de biliyorlar.
<laughs>
Ay bakayım da bir tipine diyeceğim de şarjım bitti. Telefonum bile kaldıramadı. Bir
<laughs> Allah'tan bakalım.
fotoğrafı alabilir miyim acil? Bu ne demiş bana?
Şarkını dinlerken kalkmış koltuk dinlesin demiş.
Koltuk dinlesin demiş.
Yani biraz hakaret etmiş sanki şarkını anlat.
Koltuğun sanattan anlama kapasitesi daha yüksekse demek ki. Allah'ın belası Kezban Ergen.
Sanata Diyarbakır olur ha.
Kezban mı Ergen'i? Kezban Ergen ne demek ya? Kezban Ergen ne ya? Kezban ne demek ya? Anneannemin adı lan. Kezban ne demek? Anneannemin bir şey. Kovboy demek. Nasıl lan?
Kovboy demekmiş.
Anneannem kovboy muymuş? Anneannem
Bilirsin artık benim anneannem kovboydu diye.
Kovboy ergen demek istemiş galiba.
Ko- Kezban nasıl kovboy olur ya?
Norveç, Norveççe kovboy demek.
Anneannem, anneannem Norveç'te bayağı değerli biri ya valla. Kovboy demek kız Norveççe de biliyorsa.
Gerçekten buradaki herkese göstermek istiyorum. Bir bak, şuna bir bak. Sen benim şarkımı koltuğa dinletecek adam mısın? Sen benim şarkımı dinlemeye layık mısın? Allah aşkına bak yakınlaştırıyorum. Görmeyenler tekrar. Harry Potter özentisi gerçek bir...
Lan adamın gözü bozuk amına koyayım lan seni Potter.
Harry Potter özentisi.
Bir şey diyeceğim.
Gözü bozuk am.
Eray da Eray da öyle söylüyor zaten. Hogwarts, Hogwarts R P'ye başlıyorsun.
Kezbansın sen. Sen kurban ol benim şarkıma, bana, benim mükemmel. Ya kalk ya. Bununla da uğraşamam. Bununla da sallamayacağım artık. Ben uğraşamam abi ya. Tiplerine bak, gelmiş bana ne diyor hadsiz. Git şarkı yap. Kendin şarkı yap.
Ee, Ece.
Saygısız.
Eray Özkenar koltuk dinleme olayını Enes Batur'a da aynısını yapmış. Şarkıları hakkında ne düşünüyorsun?
Hadsiz. İşte bak hadsiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Enes Batur çok başarılı bir YouTuber. Allah önünü bahtını. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım?
Ne oldu Enes abime sallayamadı.
Ama gerçekten saygı
Enes'i bir yemedi ha. Enes'i bir yemedi ha.
N D R G ailesi yemedi. N D R G ailesi yemedi.
Dökülmüş oraya. Paspas mı yapıyor orada bir şey var ya.
Fikir ve saygılar büyüksün ama kusura bakma benim şarkılarım senden sanki bir tık daha güzel. Ne dersin?
Ece.
Tabii tabii.
Enes'in şarkılarından mı daha mı güzelmiş?
Bir tık bir tık abi. O farklı bir evrende. Farklı bir. Ya benim şarkımla kıyaslıyorlar abi.
O zaman- O zaman çekçim hep beraber. Haydi hep beraber.
Çektim engel.